Herkese merhaba sevgili dostlarım. Ben Çopur Hocanız. Bugün LGS 2026 konu anlatım serimizde 16. bölümümüz ile devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Bir önceki dersimizde sayıları kökten çıkartmıştık. Çok durdular dışarıda, biraz daha içeri geri alalım dedik. Kök dışındaki ifadeleri karekök içerisine nasıl alabiliriz ve kareköklü ifadelerde sıralamalar nasıl yapılır? Bugün bunları sizlerle beraber işleyeceğiz. Tane tane anlatacağız. Keyifli bir kısımdır. Keyifli bir kazanımdır. Bir çırpıda olayımızı çok rahat bir şekilde bitirebileceğimiz bir konudur diyelim. Hemen sizler için hazırlamış olduğumuz videonun açıklama kısmındaki ücretsiz video ders notlarından sayfa 38 açıyorsun. Ne diyoruz? Elimize kalem, önümüze notlar gelsin sorular. Şimdi arkadaşlar bir sayının kök dışına çıkması, kök içine girmesi aslında yapmış olduğumuz işlem aynı. Birinin tersini yapacağız. Hatırlarsanız size karekök kavramı konusunda ben anlatırken köklü ifadeler kök dışına çıkarken ne demiştim? Hocam üssünü ikiye böl demiştim. Hatırla bak. Üssünü ikiye bölerek karekökten dışarı çıkabilirler demiştim. Ama şu an yapacağımız işlem ise ifadeyi kökten çıkartmak değil arkadaşlar. Karekök dışındaki ifadeyi kök içine almak. Nasıl alacağız hocam? Hemen bir tanımı okuyalım. Karekök dışındaki katsayı kök içine alabiliriz. Bu işlemi yaparken kök dışındaki katsayı karesi alınarak kök içine alınır. Bu kuralı genellikle kareköklü sayıları sıralamada kullanırız diyorum. Arkadaşlar bir ifade karekök dışına çıkarken üssü 2'ye bölünüyorsa karekök içerisine girerken üssünü 2 ile çarpman gerekiyor. Ters işlem. Yani A kök B ifadesinde biz buradaki A sayısını karekök içerisine almak istediğimiz zaman karesini almamız lazım. Üssünü 2 ile çarpmamız lazım. A'nın karesi çarpı B diyoruz. Burada elde edeceğimiz değerimiz sonuç oluyor arkadaşlar. Hemen burada 3 kök 2 ifadesinde kök dışındaki ifademiz ne? 3. Hocam bunu kök içerisine alacağız. Nasıl alacağız arkadaşım? 3'ün karesini alıyorsun. 3'ün karesi 9. 9 çarpı 2'den değerimizi kök 18 olarak bulabiliyoruz arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Kök dışına çıkarken üssünü 2'ye bölüyorduk. Karekök içerisine alırken üssümüzü 2 ile çarpıyoruz veya karesini alıyoruz diyebiliriz arkadaşlar. Hadi biraz sorularımıza dalalım. Aşağıda verilen köklü sayıları, kat sayılarını karekök içerisine alalım diyor. Hemen biz burada ne yapacağız arkadaşım? 3'ün karesi çarpı 6 diyeceğim. Hocam 9 çarpı 6 değerinden kök 54 olarak ifademizi bulacağız. Karekök dışındaki değerimiz 2. 2'nin karesini alıyorum. 2'nin karesi çarpı 3. 2'nin karesi 4. 4 çarpı 3'ten ifademizi kök 12 olarak bulabiliriz. 6 kök 2. Hocam karekökün dışındaki 6'yı İçeri almak istediğim zaman karesini alıyorum. 6'nın karesi çarpı 2 yani kök 36 çarpı 2'den değerimizi kök 72 olarak bulabiliriz arkadaşlar. Bu ya, başka bir şey yok arkadaşlar. Gayet basit. Sadece karekök dışındaki ifademizi karekök içerisine alırken üssünün karesini alıyorsun. Bu kadar. Hemen biz burada yine aynı mantık. 2'nin karesini alıyoruz. Çarpı 10, kök içerisinde 10 var. 4 çarpı 10 dediğimiz zaman ifademizi kök 40 olarak bulabiliriz. Hocam katsayımızı karekök içerisine alıyoruz. 10'un karesi çarpı 3. 100 çarpı 3 değerinden bu ifademizi kök 300 olarak bulabiliriz. 8 kök 2 ifadesinde katsayımız olan 8'i karekök içerisine almak istediğimiz zaman karesini alıyoruz. 8'in karesi 64 çarpı 2'den değerimizi karekök 128 olarak tertemiz bulabiliriz sevgili arkadaşım. 5 kök 3. Hocam katsayımız 5. Al içeri 5'in karesi çarpı 3 diyorum. Buradaki değerimiz 25 çarpı 3'ten kök 75 olarak bulunacaktır. Yine karekökün dışındaki ifademiz 5'i karekök içerisine almak istediğimiz zaman karesini alıyoruz. 5'in karesi çarpı 5. Hocam burası 25 çarpı 5 yani karekök 125 olacak. Son olarak 3 kök 3 ifadesinde katsayımız olan 3'ü karekök içerisine almak istediğim zaman karesini alıyorum. 3'ün karesi çarpı 3. Buradaki ifademiz 9 çarpı 3 yani karekök 27 olarak ifademizi çok kolay bir şekilde bulabiliriz sevgili arkadaşlar. Bu başka bir şey yok ya. Gayet kolay. Ne diyor ikinci sorumuz? Aşağıda verilen eşitliklerde harflere karşılık gelen değerleri bulalım diyor. Kök A ifadesi 4 kök 5'e eşit. Yani buradaki 4'ümüzü kök içerisine bir almamız lazım. 4'ün karesi çarpı 5 diyorum. Hocam burası 16 çarpı 5 yani kök 80'dir. Buna göre A'nın değerine biz 80 diyebiliriz sevgili arkadaşım. Aynı mantık. 7 kök 3 ifadesini kök içerisine aldığımda kök B oluyormuş. O zaman biz burada 7'nin karesi çarpı 3 diyoruz. 7'nin karesi burada değer olarak 49 çarpı 3. Yani sonucumuzu biz kök 147 olarak çok sade ve kolay bir şekilde bulabiliriz. 8 kök 3 al kök içerisine, alalım kök içerisine. 8'in karesi çarpı 3 diyorum. Hocam karekök içerisinde 64 çarpı 3 yani karekök 192 olarak biz C'nin değerini 192 bulabiliriz. 10 kök 2 ifadesi al kök içerisine. 10'un karesi çarpı 2, 10'un karesi burada 100 çarpı 2 yani karekök 200, D'nin değerini 200 olarak çok kolay bir şekilde bulduk. 3'ün karesi çarpı 11, 3'ü kök içerisine almak istediğimiz zaman karesini alman lazım. Hocam burası 9 çarpı 11 yani karekök 99 olarak değerimizi bulabildik. Son olarak 5 kök 6 ifadesi kök f'ye eşit. Hocam burada 5'i karekök içerisine bir alalım. Hadi alalım arkadaşım. 5'in karesi çarpı 6 diyorum. Bir ifademizi kök içerisine almak istediğimiz zaman karesini almamız lazım. Yani 25 çarpı 6 değerimiz karekök 150 olarak olmuş bitmiş olacaktır sevgili arkadaşlar. Hiçbir zorluğu yok. Gayet basit. Sana verdiğim kuralı bil, yapıştır geç, yapıştır geç, yapıştır geç. Hocam kuralı bilmiyorsak klasik sözüm ne arkadaşım? Bak <laughs> bunu her yerde söylüyorum. Eğer kuralı bilirsen yaparsın, bilmezsen bol bol bakarsın. Bana değil ha, bak soruya bakarsın. Bak soruyla bakışırsın akşama kadar. Şimdi üçüncü soru yine karekök içerisine alacağız ama karekök dışındaki ifadelerimiz üslü biçimde verilmiş. Verilsin hocam. Biz buradaki ifademizi karekök içerisine almak istediğimiz zaman karesini alıyorduk. Yani 5 üzeri 3'ün karesi çarpı 5 diyeceksin. Karekökümüzü açacağız. Üssün üssü yapacaksın. 5 üzeri 6 çarpı 5 üzeri 1. Yani buradaki ifademiz karekök içerisinde 5 üzeri 7 olacaktır. Karekök dışındaki ifademizi kök içine almak istediğimiz zaman karesini almamız gerekiyor. Çarpı 2 diyoruz. Üssün üssü yap. 6 ile 2'yi çarp. 2 üzeri 12 çarpı. Tabi burada 2 üzeri 1'imiz var. Hocam tabanlar aynı. Üstleri topladık. 2 üzeri 13 ikinci maddemizin cevabı arkadaşlar. Hocam 27. Bak burada 27'yi 3'ün 3. kuvveti olarak yazabilirsin. Böyle yazalım. İşimizi daha kolay olsun. 3'ün 3. kuvveti kök 3 diyelim. 3'ün 3. kuvvetini karekök içerisine almak istediğim zaman karesini alacağım arkadaşım. 3'ün 3. kuvvetinin karesi çarpı 3 üzeri 1. Karekökümüzü kapattık. Hemen burada üssün üssü yapalım. 3 üzeri 6, şu 3 yapmaları bir öğren. <laughs> 3 üzeri 6 çarpı 3 üzeri 1. Buradaki ifademiz 3 üzeri 7 olarak tertemiz bulunmuş olacak sevgili arkadaşım. 16'da da mantık aynı. Gene 2 tabanında yaz. Hani içerideki ifademiz 2 olduğu için rahat çarpabilelim diye. Yoksa 16'nın karesini alıp 256 çarpı 2 de diyebilir misin? Diyebilirsin. Çok bir şey fark etmez. 16 burada ne arkadaşım? 2'nin 4. kuvvetine eşit. Karekök içerisine almak istediğim zaman katsayımızın karesini almamız gerekiyor. 2 üzeri 1 diyorum. Üssün üssü yaptığım zaman 4 çarpı 2, 2 üzeri 8, 2 üzeri 1. Hocam tabanlar aynı. Üstleri topladık. 2 üzeri 9 olarak ifade edebiliriz değerimizi. 25'e de mantık aynı. 5'in karesi biçiminde yaz. Kök içerisindeki ifademiz 5 olduğu için rahat bir şekilde çarpalım. Buradaki değerimiz 5'in karesi kök 5. 25 yerine biz burada arkadaşım 5'in karesi olarak yazdık. 5'in karesini karekök içerisine aldığımız zaman 5'in karesinin bir daha karesini alıyorsun. 5 üzeri 1 kök içerisinde üssün üssü yaptık. 2 ile 2'yi çarpıyoruz.
5 üzeri 4 çarpı 5 üzeri 1. Hocam tabanlar aynı. O zaman üstleri topladığımız zaman 5 üzeri 5 diyebilirsin karekök içerisindeki değerimize. Ve son örneğimizde 7 üzeri 4 ifadesini karekök içerisine alalım. Ne yapacaksın arkadaşım? Karesini alacaksın. 7 üzeri 4'ün karesi çarpı 7 üzeri 1 üssün üssü yap. 7 üzeri 8 çarpı 7 üzeri 1 tabanlar aynı, üstleri topladığımız zaman 7 üzeri 9 olarak ifade edebiliriz arkadaşlar. Bitti. Bu sayfadaki olayımız bitti arkadaşım. Geldik nereye? Sıralamaya. Hocam köklü ifadeleri nasıl sıralayacağız? Sıralama yapabilmen için en önemli aşamayı söyleyeyim önce arkadaşım. Böyle kafana göre sıralayamazsın. Oo, bunun katsayısı çok iyiymiş. Bunun karekök içerisindeki değeri büyükmüş. Hadi öyle bir şey yok arkadaşım. Bak, sıralamanın da bir şartı ve kuralı var. Bu kural ne? Bu şartımız ne? Bunu bir tanımdan okuyalım. Kareköklü sayıları sıralarken katsayı kök içine alınır. Bak, birinci aşama. Eğer bir ifademiz karekökün dışındaysa kök içerisine alıyorsun. Daha sonra kökün içi büyük olan sayı daha büyük olur. Eğer ifade bir doğal sayı ise karekök içerisine alarak sıralama yapmamız lazım. Bak bak bak. İlginç olan detay burası. Hocam nasıl? Bak arkadaşım. A ifadesini 3 kök 2, B ifadesini 3 kök 5, C ifadesini 7 vermiş. Bunları sıralayalım demiş. Bütün değerleri karekök içerisine alman lazım. Hemen burada 3'ün karesi 9 oluyor. 9 çarpı 2'den kök 18. 3'ün karesi 9 çarpı 5'ten kök 45. 7 kökten çıkmadan önce karekök içerisinde bir tam kare sayı olması lazım. Çünkü bir doğal sayı olarak dışarı çıkmış. Karekök 49 diyorsun. Şimdi bu yuvarlak içine almış olduğum değerler üzerinden kök içerisindeki değer hangisi en büyük? Hocam 49 daha büyük. 49 daha büyük. O zaman C, sonra 45 B, sonra kök 18 A, C, B, A olarak sıralama yapabilirsin. Bütün değerleri karekök içerisine alıyorsun. Karekök içerisine almış olduğun değerler içerisinde kök içerisindeki değeri en büyük olan en büyük değerdir diyorsun arkadaşım. Buna göre sıralama yapacaksın. Peki bakalım aşağıdakilere ne diyor? Büyükten küçüğe doğru sırala diyor. Harika arkadaşım. Hemen ifadelerimizi kök içerisine alalım. Hocam kat sayımızı kök içerisine almak istediğimiz zaman karesini alacağız. 4'ün karesi çarpı 2 kök içerisinde 4'ün karesi 16. 16 çarpı 2'den değerimiz kök 32. Burada yine aynı mantık. Katsayımızı kök içerisine alıyoruz. Hemen kök içerisine alalım. 2'nin karesi çarpı 5 diyorum. Hocam 4 çarpı 5'ten karekök 20. Yine karekök dışındaki değerimizi kök içerisine almak istediğimiz zaman karesini alıyorsun. 7'nin karesi çarpı 3. 49 çarpı 3 karekök 147.
Değer olarak burada en büyük hangisi? 147, 32, 20. O zaman en büyük 147 olduğu için C büyüktür. Sonra 32 ile A, sonra B, C, A, B olarak sıralayabilirsin arkadaşım. Bu bir şey yok yani. Kök içerisine al, karekök içerisindeki değerin büyüklüğüne göre sırala. İzleyeceğimiz yol bu arkadaşlar. Hemen 5 kök 2'yi karekök içerisine alalım. 5'in karesi çarpı 2, 25 çarpı 2'den karekök 50. 10 zaten tam olarak çıkmış. 10'un karesini aldığın zaman değerimiz ne olacak arkadaşım? Karekök içerisinde 100 olacak. Peki burada 3'ü kök içerisine alıyorum. 3'ün karesi çarpı 3. 9 çarpı 3'ten karekök 27. Kök 100 en büyük değerdir. B büyük, sonra kök 50 A, sonra kök 27 B, A, C olarak ifademizi biz çok kolay bir şekilde sıralayabiliriz. Hocam 3 kök 6 ifadesinde 3'ü kök içerisine bir alalım. 3'ün karesi çarpı 6 yani 9 çarpı 6'dan karekök 54. 11'i de kök içerisine aldığım zaman karesini alacağım. 11'in karesi 121, kök 121. 6'yı burada kök içerisine almak için 6'nın karesi çarpı 5, 36 çarpı 5'ten değerimiz karekök 180 oluyor arkadaşım. Kök içine aldın hepsini. En büyük değer 180 olduğu için C, sonra 121 B, sonra 54 A, C, B, A olarak değerimizi bitirmiş olduk. Arkadaşlar A'yı zaten kök içinde vermiş. Eyvallah sağ olsun. <laughs> 6 kök 3'ü hemen kök içerisine alalım. 6'nın karesi çarpı 3 diyorum. 36 çarpı 3'ten değerimiz kök 108. 8'i kök içerisine alıyorum. 8'in karesinden karekök 64. Hocam en büyük değerimiz kök 108 yani B. Sonra kök 73 A, sonra C, B, A, C olarak sıralamamızı yaptık. Geliyoruz son iki örneğimize. Hemen bunları da yapıyoruz. Selamımızı yapıştırıyoruz arkadaşlar. Hemen burada 2'nin karesi çarpı 6 diyoruz. Hocam 4 çarpı 6'dan karekök 24. Tamam, bunu aldım cebe. Yine 5'i kök içerisine alıyorum. 5'in karesi çarpı 3. 25 çarpı 3'ten karekök 75. Güzel. Hemen 10 sayısının karesini alıyorsun. 10'un karesi çarpı 2. 100 çarpı 2'den karekök 200. Tamam bitti. Hepsi kök içerisinde. Büyükten küçüğe doğru sıralayacağım. Kök 200 daha büyük. C büyüktür B'den, B büyüktür A'dan, C, B, A sıralamasıyla olayı bitirdik. Son maddemizde zaten kök 92 kök içerisinde, 3 kök 5 ifadesinde 3'ü karekök içerisine alıyorum. 3'ün karesi çarpı 5 diyorum. 9 çarpı 5'ten karekök 45. Peki 2'yi karekök içerisine alıyorum. 2'nin karesi çarpı 7 diyorum. 4 çarpı 7'den karekök 28. Tamam. Arkadaşlar kök 92, kök 45, kök 28 büyükten küçüğe doğru sıralayacağım. Hocam 92 daha büyük. A, sonra 45 B, sonra kök 28 C, A, B, C olarak sıralamamızı çok kolay bir şekilde tamamlayabiliriz dedik sevgili arkadaşlar ve kalemimizi de bırakabildik. Evet, güzel, hızlı ve mantığını rahat anlatabildiğimiz bir ders oldu arkadaşlar. Karekök dışındaki ifadeyi karekök içerisine aldık. Bir de sıraladık. Tertemiz olayı bitirdik. Mis oldu, mis mis, harika oldu arkadaşlar. Ve serimize de bu şekilde devam ediyoruz. Diyelim 16. bölümü bitirdik. Yarın efsane. Yarın değil ya bu arada. Niye yarın dediysem. Artık hangi güne denk geliyorsa pazartesi ya da cuma arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde 17. bölümümüzde son hızla kareköke devam edeceğiz. Diyelim, bitişe geçelim. Bu videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın diyelim. Bir başka konu anlatım ve soru çözüm videosuna görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Sağlıcakla kalın sevgili dostlar.
Çopur Hoca, herkes öğrenir sonunda. Matematik çok kolay. Sayılar dans ederken Çopur Hoca.